Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kargamızla ikinci günümüzdeyiz. Onu besleyeceğiz bugün. Kafesini ayarladım. Tabii ki şu anda bu kıyma yiyor kral. Onu şimdi dışarı alacağız ve burada besleyeceğiz. Gel bakalım. Ayakları ıslanmış. Nedenini bilmiyorum. Direkt kendisi ıslandı şu an, evet. Kamerayı sabitleyeyim, öyle yapayım ya. Daha kolay olacak. Hatta şöyle iki kapıyı kullanayım. Yine yine yerleştirelim. Tabii mükemmel şekilde burayı akşam toparlamadım. Burayı bir sileriz, temizleriz. Bunları da artık atabilirim yani. Kıymaları zaten yemiş. Diğerleri de yumurta ve kedi maması. Bunları da temizleyeceğim. Ama önce suyunu bir dolduralım şunu. Çok oldu. Bu sefer mama yapmayacağım. Yumurta haşlarız. Yani mama yapmayacağım derken mamayı şu şekilde bulamaç haline getirmeyeceğim. Uğraşmak istemiyorum. Tek sebebi de bu. Bunu da atarım içindekileri. Kuru mamayı sevmedi gibi kedi mamasını. Yani dün de çok iştahla yememişti. Oğlum ben seni her gün kıymayla besleyemem. O kadar param yok. Görüyor musun? Yemek seçiyor. Sanırsın anan sana solucan getirdiğinde yok ben tırtır istiyordum diyecek.
Prensesler gibiydim ben baba evinde.
O zaman yemek yapalım. Yemek seçiyor hayvan. Bildiğiniz yemek seçiyor. Ben yumurta haşlayayım onu. Yumurta yiyor. Ses. Ses. Geçiyor önümden. Sirenler içinde. Ah eller üstünde. Biraz su vermeye çalışacağım. Bakalım içecek. Ah.
Ne güzel kadraj yaptım lan. <laughs> Tatlı oldu kadraj. Ha. Gel. Hı. Mükemmel. Arkadaşlar yumurta hazır. Bu yeni olan, eskisini attım. Şuradan al. Şurayı çöp olarak kullanıyorum. Hem dışkısını buraya yapıyor. Şu kamerayı sabitlesem çok daha kolay olacak. Şöyle yediriyorum ben onu dünden beri. Çok büyük vermişim, parçalaması gerekti. Biraz daha ufak vereyim. Şöyle bir şey mesela. O ağzındaki bitsin. Şimdi bunu vereceğim. Kendin yedi, tamam. Sadece çok fazla dağıtıyor yemeği ya. Temiz yiyemiyor böyle. Her yere yayıyor. Bazen elimi ısırıyor şunu almaya çalışırken. Bazıları çok büyük oluyor. Onları çıkarıp tekrar kendisi alıyor ağzına da. Bazılarını da lups diye yutuyor. Mesela bu büyük olmuş. Yakın boyutlarda atıyorum aslında da. Çok küçük attığımda da eline vermeye gerek duymuyorum. Mesela bence bunu direkt yutacak. Hiç ağzından çıkarmadan. Kendisi almayacak direkt. Aynen öyle oldu. Ya birazcık gördükçe alıştım ben de aslında. Yani ne kadar mesela şunu yüzde yüz tükürecek ve tekrar yutacak. Dağıldı. Oh, güzel de çıkardık yediklerimizi. Su içiyor mu? Gel su iç gel. Şırıngayı yarım dolduruyorum. Basması zor oluyor da. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bugün kargayla bir tane daha vlog çektim. Birazdan veterinere gideceğim. Onu da bir sonraki videoda görmüş olacaksınız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.